Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Yurt, Gar-Tekkeköy arasında yapımı devam eden raylı sistem çalışması ile ilgili açıklama yaptı. Hafif raylı sistemi ilk olarak on Ekim iki bin on tarihinde on iki kilometre uzunluğunda açtıklarını belirten Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Yurt, raylı sisteme ilave olarak da kentimizin doğusundaki Gar'la Tekkeköy arasındaki kesimde on dört kilometre raylı sistem çalışmalarımız devam ediyor. Biz buradaki yolcu potansiyelini de düşünerek yaptığımız araştırmalardan sonra bir proje geliştirdik ve Başkanımız Yusuf Ziya Yılmaz'ın da inisiyatifiyle raylı sistem olmasına karar verdik. Artık üniversite ile Tekkeköy arasında toplam otuz kilometre uzunluğunda Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin işleteceği bir raylı sistem projesi olacak. Büyük ölçüde yani yüzde doksan civarında raylı sistemin altyapısını tamamladık dedi. Gar-Tekkeköy arası raylı sistem için iki tane viyadük yapacaklarını belirten Yurt, bunların bir tanesi Tekkeköy ilçesinde raylı sistem üstten geçecek şekilde bir viyadük yapıyoruz. Diğer viyadüğümüz ise İlkadım ilçesindeki Kılıçdede Kavşağı'nın olduğu yerdeki devlet demiryollarına ait yolun üzerinden geçecek. Burası da dört yüz elli metre uzunluğunda olacak. Bunun da proje çalışmaları sürüyor. Önümüzdeki günler içerisinde orayı da ihale yapmak suretiyle hem zemin geçidi çok az olan raylı sistemi gerçekleştirmiş olacağız şeklinde konuştu. Gar-Tekkeköy arasındaki hafif raylı sistemin iki bin on altı yılı sonuna kadar bitirmeyi hedeflediklerinin altını çizen Yurt, buradaki raylı sistemin devreye girmesiyle kentin doğu istikametindeki Tekkeköy ile on dokuz Mayıs Üniversitesi arasındaki ulaşımı büyük ölçüde bu raylı sistem karşılayacak. iki bin on altı yılının sonuna kalmadan da raylı sistem tamamlanır diye hesap ediyoruz açıklamasında bulundu.